Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Amerika'nın eski Suriye özel temsilcisinden Türkiye itirafı. Amerika'nın Orta Doğu'dan ayrılmasının mümkün olmadığını itiraf eden Amerika'nın eski Suriye özel temsilcisi Paul Rayburn, Türkiye'nin güvenlik kaygılarının giderilmesi için Washington'un adım atması gerektiğini aktardı. Türkiye'nin sınırötesi teröre karşı harekatı Pençe Kılıç için Washington'dan çelişkili açıklamalar geldi. Biden yönetimi, Türkiye'nin güneyinden terör kaynaklı meşru güvenlik kaygıları ve kendini savunma hakkı olduğunu belirtti. Ama aynı açıklamada, Türkiye'ye yönelik terör tehdidinin kaynağı olan terör örgütü Y P G için ise yine ortak ifadesi kullanıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Suriye özel temsilcisi Paul Rayburn, T R T Haber'e yaptığı açıklamada, Türkiye'nin güvenlik kaygılarının giderilmesi için Washington'un adım atması gerektiğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye ile işbirliği yapmazsa bölgede istikrar amacını başaramaz. Amerikalı eski üst düzey bürokrat, başta Orta Doğu olmak üzere bölgede istikrarın, ancak Türkiye ile işbirliği yapılırsa mümkün olduğunu vurguladı. Türkiye'nin Soğuk Savaş'ta ve şu anda NATO için kesinlikle vazgeçilmez bir müttefik olduğunu kaydeden Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Suriye özel temsilcisi Paul Rayburn, Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da Türkiye ile işbirliği yapmadan herhangi bir şey başaramaz. Irak, Suriye, Kafkasların istikrarı buna bağlı. Türkiye'nin bu konudaki hayati rolü jeopolitik bir gerçek. Bu bölgelerin istikrarı için Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile çalışmak zorunda. Türkiye'siz bunu yapmanın yolu yok, ifadelerini kullandı.